Selamünaleyküm.
Çok seviyorum.
Kıymetli dostlar, 18 Eylül Perşembe akşamındayız. Kısa bir bilgilendirme yapayım. Şu anda Sicilya Adası'nın, İtalya Sicilya Adası'nın Portopalo limanındayız. Açıkta bekliyoruz. Hemen hemen tüm tekneler buraya demir attılar. Şu anda bulunduğumuz limanda demir atan tekne sayısı yanlış saymadıysak 43 tane. Tabii Tunus'tan işte gün içerisinde çıkan bir iki tane tekne oldu. Onlar da gelecekler. Yunanistan'da bekleyen 5 veya 6 tekne daha var. İnşallah onlarla beraber yarın Gazze'ye doğru yola çıkmış olacağız artık. Daha direkt hedef Gazze olacak, Gazze'miz olacak inşallah. Bugün, bu gece özellikle Akdeniz açıklarında bir fırtına beklendiği için ihtiyaten burada beklemeyi uygun gördü Sumud Flotilla heyeti. Şu anda buradayız, bekliyoruz. Muhtemelen yarın öğlene doğru çıkılacak gibi görünüyor. Belki risk devam ederse gene beklenebilir. Durum bu. Sabırsızlıkla Gazze'mize ulaşmak istiyoruz. Allah'a emanet olun.